Merhabalar, ben Orhan Karadağ. Metiner Erdem'le Ankaragücü gündemini konuşacağız. Ama öncelikle bir tespitimi aktarmak istiyorum. Kendini güncelleyemeyen yöneticiler ne kadar haberleri gizlemeye çalışırlarsa çalışsınlar artık günümüzde bu mümkün olamıyor. Neden mümkün olamıyor? Sosyal medyanın yaygınlaşması nedeniyle artık bütün dünyada vatandaş gazeteciliği konuşuluyor. Ve hiçbir şey gizli kalamıyor. Yaygın medyada insanlar bulamadıklarını sosyal medyada ulaşıyorlar ve buluyorlar. Haber ihtiyaçlarını da sosyal medyadan gideriyorlar. Bunu neden aktardım? Dün önceki gün bir fotoğraf gündeme düştü. Bir Ankaragücü taraftarı sosyal medya hesabından Ankaragücü'nün kampından bir fotoğraf paylaştı. Bu fotoğrafta Ankaragücü'nün transfer ettiği 6 tane yerli oyuncu bir aradaydı ve bir anda bizim de sitemizde yer aldı. Gündem oldu. İnsanların merak ettiği şeyler ortaya çıktı. Dediğim gibi günümüzde hiçbir şey gizli kalamıyor. Evet Metiner, Ankaragücü kampında neler oluyor?
Orhan merhaba. Tekrar güzel yayınlar oldu. İzleyicilerden de olumlu geri dönüşler alıyoruz. Keyif alıyorum bu programı birlikte yapmaktan. Umarım yine keyifli bir yayın olur bugünkü yayınımızda. Önce onu söyleyeyim. Ankaragücü kampı devam ediyor. Ayın 19'una kadar Kızılcahamam'dalar. Ayın 19'undan sonra bir iki günlük ara verilecek tekrardan. Sonra Gerede'ye geçilecek. Gerede'de.
Kızılcahamam'da bir hazırlık maçı var herhalde.
15'inde saat 16'da sanırım Sivasspor'la bir hazırlık maçı oynanacağı aktarıldı. Yani dediğin gibi kulüp yani bazı şeyleri maalesef medyayla paylaşımda biraz cimri davranıyor. Yani <laughs> her şeyi paylaşmamaya çalışıyor ama yani bir şekilde duyuluyor. Yani o günkü arkadaşın o paylaşımında da yani bilmiyorum anlamsız bir şekilde eleştiri aldık biz de. Yani paylaşımın sosyal medyadan yapıldığını, hatta sonradan paylaşan kişinin ismini bile paylaştığımız halde insanlar sanki ya oturuyorsunuz, oturduğunuz yerden işte başkasının fotoğrafına çörekleniyorsunuz gibi çirkin bir ifadeyle suçlandık ama yani şimdi televizyonları açsak sabahtan akşama kadar insanların sosyal medya paylaşımlarını görüyoruz. Yani ana haber bültenleri tamamen yani normal sıradan vatandaşın sosyal medya, artık herkes gerçekten gazeteci. Herkesin elinde bir akıllı telefon, kamerası olan bir akıllı telefon var. Çekiyor, gönderiyor. Eğer haber değeri varsa insanlar yayınlıyor. Bunun gayet doğal.
Yani bütün dünyada, sadece Türkiye özgü bir şey de değil.
Bu bütün dünyada böyle.
Yani bir de Ankaragücü'nde yani oturup da şimdi zaten kamp basına kapalı bir kamp. Yani şimdi ben gidip de orada bu saatten sonra davet edilmedikten sonra dağ tepe yani uzaktan geçmişte yapardık yani bunu da yapmadık değil de ama <laughs> artık biraz o yaşları geçtik yani. Uzaktan zoomlarla falan futbolcu tespit edelim falan, bunlar artık eski meseleler. Neyse biz yine kampa dönelim. Kampta işte dediği gibi o günkü o fotoğraftan da gördüğümüz gibi hem yerli hem yabancı futbolcular var. Yeni transfer edilen yerli ve yabancı futbolcular var. Yani o fotoğraf aslında biraz garip geldi bana da. Neden garip geldi? Şimdi bir dinlenme anı. Yani insan bekler ki eskiler yeniler böyle karışık bir şekilde bir arada olsunlar ister.
Bir arada olsunlar.
Ama orada bütün yeni futbolcular tamamen hepsi bir arada. Eski futbolculardan onlara böyle bir abilik, yani ev sahipliği yapacak bir eski futbolcunun olmaması biraz garibime gitti. Belki o anlık bir durumdur. Bir de
Ya da bilinçli olarak servis mi edildi? Onu da bilemiyoruz tabii. Yani fikir yürütüyoruz.
onu ya o şimdi bir genç bir arkadaşımız, sonra ben yazdım, Ahmet Salur diye genç bir arkadaşımız tesadüf oteldeymiş o da. Oradan görünce çekmiş, paylaşmış. Bir iki fotoğraf da hatta bana attı şey olarak özelden de bana gönderdi. Bilmiyorum işte biraz değişik geldi ama umarım öyle bir durum yoktur. Yani bir gruplaşma falan bir durumu yoktur. Yani birazcık da kaderdaş, yani birlikte yeni gelmişler. Bu tür şey de doğaldır da. Öyle düşünmek istiyorum artık. Ya kamp dediğim gibi 19'una kadar Kızılcahamam'da, 19'undan sonra Gerede'de, sonra Ağustos başında Ankara'da olacaklar. Bu arada yarın fikstür çekilecek saat 14'te Ankaragücü'nün rakipleri artık kimlerle ne zaman. Federasyon açıkladı mı bilmiyorum birincilik takvimini. Ama ben geçen bir hocaya sordum.
Başlangıcı 13, 14, 15 Ağustos.
Öyle mi? Tamam, 13, 14, 15 Ağustos. Bu demektir ki tam bir ay kaldı. Yani artık hazırlıklarında yoğunlaşması gereken bir dönem. Hazırlık maçının çok yoğun yapılması gerekir. Bu sene neyse mesela Gençler Birliği'yle de konuşuyorum. Hazırlık maçı yani takım bulmakta zorlanıyorlar. Nedenini de anlamıyorum. Ankaragücü transfer yasağı olduğu için yani işte ya bir de onu da gerçekten Ankaragücü'nü çözmekte zorlanıyorum. Gençler Birliği'nin de transfer yasağı var ama Gençler Birliği bütün transferleri medya huzurunda yani imza attırarak bir şekilde duyuruyor.
Duyuruyor.
Ama Ankaragücü yani sürekli bir gizleme politikası izliyorlar. Nereye kadar bu gider onu da bilmiyorum. Şu ana kadar bayağı 8-10 futbolcu transfer edildi ve hepsi de şu anda kampta ama hepsi de gizleniyor.
Son olarak da işte Aribi diye bir
Evet, yeni bir transfer var. Amerikalı, Nijerya kökenli. Onun hakkında neler biliyorsun Metiner?
evet. Vallahi Aribi sağ kanat oyuncusu diye biliyorum. Geçen sene bir Yunan takımında geçen seneyi geçirdi. Yani süre aldı, epey bir süre almış baktım. Golü var, asisti var. Yani hızlı bir oyuncu ama son vuruşlarda falan biraz eksikleri olduğu söyleniyor. Yani yorum yapan şimdi bu konuda scout Ankaragücü'nün de çok sosyal medyada bazı hesaplar var. Yani çok iyi Ankara, yani futbolcuları analiz eden falan. Ben de onlardan okuyorum. Şimdi benim de tanıdığım bir oyuncu değil. Bu çocuklar analiz eden çocuklardan okuyorum, arkadaşlardan okuyorum. Yani uyum sorununu falan aşarsa Ankaragücü'ne yararlı olabileceği söyleniyor. Yalnız ya Ankaragücü'nün yani transfer politikasını yine anlamakta, çözmekte zorlanıyorum. Şimdi Owusu alındı, forvet. Aribi geldi, forvet.
Yabancı tercihinin neredeyse tamamı hücum hattı gibi görünüyor.
Hücum attı, hücum attı. Evet, yani o şekilde. Şu anda mesela bakıyoruz Ankaragücü'nde kimler var yabancı biliyorsunuz 8 yabancı, yani 7 yabancı, bir tane de 1995 doğumlu.
95 doğumlu.
Onu Owusu'yla yani Owusu o kontenjandan girmiş. Onunla birlikte 8 yabancı olacak. Şimdi bakıyoruz Geraldo kanat oyuncusu, Kitsu bek, Pinto bek, Börben santrafor, Owusu kanat oyuncusu, Aribi kanat oyuncusu, Endri Çekici yani kanat ya da 10 numara oynuyor. Lukasik orta saha oyuncusu. Şu anda 8 tane yabancı dolmuş gözüküyor ama bitirirler mi, bitirmezler mi? Burada özellikle Kitsu ve Pinto'nun durumu. Börben'in dün 2 yıllık sözleşme yenilediği bilgisi sızdı. Yani ben o bilgiyi bir türlü teyit edemedim ama yani öyle bir bilgi var. Bakacağız. Çünkü aynı saatlerde bir Ankara basından bir gazeteci arkadaşımız da başkanla görüşmüş. Başkan yani gerekli bonservisi getirsin ayrılabilir Börben demiş. Kitsu için de aynı şeyi söylemiş. Yani bir taraftan 2 yıllık sözleşme imzalanırken aynı dakikalarda başkanın haberi olmadan bu tür bir şey olmaz herhalde. Sözleşme yenilemesi olmaz. Başkan da farklı bir söylemde bulunuyor. O biraz kafaları karıştırıyor. Neyse herhalde birkaç güne o da netleşir Börben'in durumu da. Yani Kitsu'nun ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Pinto'nun ayrılmasını istiyor ama Pinto ayrılmak istemiyor. İyi bir sözleşmesi var. 700-750 bin euroluk bir sözleşmesi var. Yani bu parayı Süper Lig için bile çok iyi para.
Süper Lig için bile iyi para.
Yani 30 küsur yaşındaki bir adamın yani kendi başka bir yerde bu parayı bulması mümkün değil.
Yani belki belli bir paraya ikna ederlerse, kendi ülkesinden de birkaç takımla görüşüyordu sezon öncesi, yani transfer sezonu öncesi bu söylentiler çıkmıştı. Belki o şekilde gidebilir. Endir Çekici de yani Süper Lig'de oynamak istiyorum diye ısrarla talepte bulunuyor yönetime, söz bonservisimi verin diye. Yani ikna edebilirler mi edemezler mi onu da bilmiyorum. Yani burada şu an için 1, 2, 3 oyuncunun durumu biraz kritik. İşte kalıp kalmayacakları belli değil. Onlar eğer giderlerse yerine yenileri gelir. Daha 1 Eylül şurada neredeyse daha 1,5 aylık önümüzde bir transfer sezonunun var.
Ama liglerin başlamasına az zaman kaldığını söylemekte yarar var.
Sona ermesine. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi Kitsu mesela en son Murat'ı aldılar sağ beke. Yani iyi bir oyuncu. Yani Erdem de alınmıştı. Erdem'le Murat sağ beki götürdüler. Sol bekte yine bir oyuncu transfer, Tuzla Spor'dan bir oyuncu transfer edildi. Yani onun ben pek yeterli olacağını zannetmiyorum ama Pinto kalır gibi de geliyor zaten. Onun dışında da Endiri Çekici. Yani şimdi kaç yıldır <laughs> Ankaragücü'nün bir 10 numara sorunu var. Bir 10 numara şu yönetim 1,5 seneyi aştı. Bir 10 numara dışında her türlü transferi yaptılar. Taraftar da ısrarla bir 10 numara 10 numara diye tutturdu. Endir Çekici kalmazsa belki oraya bir bu sefer şu 10 numara beklenen 10 numarayı transfer ederler diye düşünüyorum. O şekilde şey yapar, geçer yani transfer dönemine. Yani şu an için kadro aslına bakarsan Börven'i kaybetmezlerse, Börven şimdi Süper Lig'den talipli olan bir oyuncu. Börven'i kaybetmezlerse Ovusu, Araybi gibi oyuncular da kısa sürede Geraldo gibi oyuncular da lige hazır bir pozisyonda olursa, hazırlanabilirlerse Ankaragücü'nün kadrosunun şu an için yeterli olduğunu düşünüyorum. Ama tabii bu 11 futbolcuyla lig bitmeyeceği için kalanları da zamanla işte o diğer o son 15 günde, yani 13, 14, 15 Ağustos'ta lig başlıyor. 1 Eylül'de de transfer sezonu bitiyor. Kalan o yani alternatif oyuncu, yani hamle oyuncusu dediğimiz oyuncuları da belki o dönemde de alarak kadroyu güçlendirirler, takviyeli bir hale getirirler diye düşünüyorum. Ben şu an için eğer mevcut oyuncuları, özellikle forvet oyuncuları kaybetmezlerse Ankaragücü'nün Süper Lig'e, yani ilk ligi rahatlıkla ilk iki arasında bitirebileceğini düşünüyorum. Tabii bir teknik direktör sorunu var. Yani teknik direktörün kredisi az, lige iyi bir başlangıç yapamazsa sorun olur. O ileride o sorun derinleşir mi, derinleşmez mi? O da bir ayrı bir soru işareti. Ona da bakacağız.
Şu anda Liglerin seyircili oynanacağı da konuşuluyor.
Evet, yani evet.
Öyle bir faktör de var. Çünkü Ankaragücü seyircisi her zaman işin içindedir, tribünlerde olsa bile.
Ya Hikmet Karaman'ın giden teknikten güzel bir sözü vardı. Ankaragücü'nde taraftar bir puan hemen diyor. Ankaragücü maça bir puanla başlar taraftarı sayesinde diyor. Bir puanı futbolcular alır, bir puanı da teknik direktör alır diyor. Yani gerçekten Ankaragücü'nün taraftarı etkili. Yani şimdi %50 ile oynanacak ama zaten şu an Ankaragücü'nün normal zamanda da 11-12 bin seyirciyle en fazla 15 bin seyircisi oluyordu bazı önemli maçlar dışında. Yani şimdi localar da full olacak. Bu demektir ki tam 10-11 bin civarında bir seyirci alınacak o stada. Yani o seyirci o stadı tam Ankaragücü için hani cehennemi derler ya, cehenneme çevirir diye düşünüyorum gelecek deplasmana gelecek takımlara bu stadı.
Son olarak söyleyeceklerin Metiner.
Valla son olarak söyleyeceğimiz pek bir şey yok Orhan. Yani bakalım bir hazırlık maçını yani ayın 15'inde bir hazırlık maçını yapsınlar. Biz de bir yeni bir takımı yani en azından Mustafa Dalcı'nın teknik direktörü Mustafa Dalcı'nın nasıl bir oyun sergileyeceği, nasıl bir taktikle artık lige başlayacağını onun da ipuçlarını görmüş oluruz. O maçı görelim, ondan sonra da daha sağlıklı yorumlar yapabiliriz diye düşünüyorum.
Son olarak dedim ama aklıma şimdi şu geldi. O maçta bu kadroya dahil edilen oyuncular transfer yasağı kalkmadığı için, sözleşme yapılmadığı için nasıl yer alacaklar? O zaman bu maç herkese kapalı olacak ve oyuncular antrenman formalarıyla mı, antrenman atletleriyle mi oynayacaklar? Bir de öyle bir sıkıntı var.
Vallahi şimdi bu söylendi tabii de yani nerede şimdi biliyorsunuz ya belki ceza falan veriliyor kulüplere, para cezası işte sırf yani o cezayı ödeyip yani o maçı taraftarın da hani çünkü geçen bir basın danışmanı mıdır? Yeni bir Ankaragücü'nde birkaç kişi göreve başladı işte basın biriminde. Tufan Saracoğlu sanırım. O arkadaşın bir mesajı geldi bize. Canlı yayınlar, yani maçlar canlı yayınlanacak. İşte o konuda yani talep olanların bize başvurması falan diye böyle bir açıklaması geldi. Belki ben canlı yayınlarlar yani belki de Yani gerekirse cezası varsa da cezasını öderler diye düşünüyorum. Bilmiyorum ya, yani neden bu böyle bir kural? İnsanlar denemek amacıyla da futbolcu oynatabiliyorlar. Yani niye böyle bir kural var? Onu da anlamakta zorlanıyorum. Hazırlık maçıdır. Bir futbolcu gelir, illa sözleşme imzalamak zorunda değilsindir. Denemek amacıyla kullanabilirsin. Ama Ankaragücü'nün de artık yani şu transfer yasağı hala başkan diyor, dün yine açıklama yapmış. Yani işte para bulmaya çalışıyoruz. 25 milyon liraya yakın bir para lazım diye. Yani sevgili başkanım, şimdi seçimden bir gün önce basın toplantısı yaptın. Ankaragücü'nün bir ay içerisinde 90 milyon lira para ihtiyacı var dedin. Yani rakibine gözdağı verdin. Yani bu arada şunu ima ettin. Yani ben bir ay içerisinde 90 milyonu bulurum. Benden başkası bulamaz dedin. Ama bir ay geçti, hala transfer yasağı var. Yani o 90 milyonun sadece 30 milyonunu kasaya sokabildiler. Yani performansını biraz zayıf buluyorum. Zaten son yazımda da biraz zayıfı fazla diye Ankaragücü'nü <laughs> paylaşmıştım. Hala o iddiam demek ki devam ediyor diyeyim.
Teşekkürler Metiner.
Ben teşekkür ederim.